Herkese merhaba arkadaşlar. Hemen maçımızın rövanşında dediğimiz gibi yerleri değiştiriyoruz.
Değiştirelim.
Okey diyoruz.
6-1'in rövanşı. Çok rahatım.
Evet, 6-1 rövanşında tamamdır değil mi? Böyle tamam.
Bu maçı da kazanacağıma inanıyorum. Barcelona ile bakalım nasıl bir.
Ve o Barcelona oldu.
And we're underway.
Ben Real Madrid oldum.
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
Messi ile bakalım ne yapacağız. Benzema ile Ronaldo ile yaptıklarımızı
Lucas Vazquez. Now it's Benzema. Loose ball, who's going to get there?
Messi ile yapabilecek miyiz?
Benzema. Şöyle bir topu kendine çek.
Lovely bit of skill.
Müthiş bir pas. Orta geldi.
Has a swing at it!
Vurdu. Kaleci.
Oh, didn't catch it right.
Kaleci Şükrü.
Well, he so quickly responded to that, almost made it count.
Şükrü en azından
Great opportunity.
5 farklı kazanmam lazım ki
Oh, it was almost a dream start.
Güzel
bir şeyler
Plenty of
pas.
olsun.
Savunma arkasında ama tabii
encouragement to be taken, though.
Bakalım hani sana söylediğim gibi
kademede Marcelo topu aldı.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
kolların yerini değiştirmesi bir şeyi etkileyecek mi?
That was just poor decision-making and a weak execution.
Ronaldo ile müthiş bir pas. Gelişini orta yaptı.
Aa,
Vurdu kafaya. Gol oldu 1-0.
olamaz. Olamaz.
1-0.
Kendi hatam. Topu verdim resmen.
Good name to earn their reputations for
Aynen, başkası da olmadığı
Al at 1-0 öne geçtirdim.
precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
için çok özür diliyoruz. Nerede? Burada.
He struck one, and he looks hungry for more.
Başkası da olmadığı için kendi hatası.
Oh, the cross was inch perfect, and the header unerring.
Topu direkt kaptırdı. Sana mı versin acaba? Hayır. Vermiyor.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Bir de önüne çekti. Vurdu. Kaleci ikinci pozisyon 2-0 hayır.
Away! Oh, great save, real class.
Olmadı.
Well, as Tesco Peter, the
Kaleci kalesinde dikkatli.
Çok hızlı başladık.
keeper has just received an A+ grade.
Dedim bu PES'te mi bir sıkıntı var? Yani bunu yıllardır yaşıyoruz.
Rakitic, Messi,
Kendi saha deplasman muhabbeti bir taraf yavaş gidiyordu.
Toni Kroos,
Bunu da bu karşılaşmayı size göstermek istedim.
Sergio Busquets, and it's Luis Suarez, Lucas Vazquez.
Duvara çarptım resmen.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Müthiş sıyrıldı.
Savunma.
Alcacer plays it forward, well positioned to make that interception.
Müthiş müdahale. Nereye?
And it's been taken straight back.
Nereye? Savunma yok mu bu takımın?
Well played, he saw that coming.
Nereye? Gidemezsin. Hayır.
Gelişine korner.
Olmaz.
Yani ilk yarıyı en azından bir 3-0'la geçmeyi planlıyorum.
İnanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Yok, öyle bir ihtimal vermiyorum.
Kral. Vurdu kafaya.
Kesinlikle. Hayır, hayır, hayır.
Ronaldo.
And another time!
Hayır, hayır. Çıkart topu.
Olmadı.
Jordi Alba tries to get it forward quickly. Luis Suarez.
Messi yürü. Yok, Suarez demiş top. Pardon. <laughs> Angaza geldik.
So what's he planning here?
Vay, savunma arkasına geçmedi top.
Asensio. Barcelona have it back and they can Go again.
Nerelere Aman çocuklar.
Evet, bütün liglerin ertelendiği <laughs> koronavirüs vakasında olduğu bir dönemde
Ball's come loose and the chase is on. Aimed low and direct.
Evet.
PES oynayarak
Good challenge, he just stood firm. Suarez with the ball through.
uuu, çok güzel bir pas.
Alcacer threw
Defans emin
Aa, şut şansı
himself at it, but
ellerde.
bulamadım.
he's got it cleanly.
Şut şansı bulamadım.
Navas.
Benim hatam.
Alcacer unable to make it happen for all his good intentions. Modric. Great strength, too strong for his opponent.
Ne diyorsun Volkan bu virüs hakkında?
Defending was strong and firm.
Vallahi Türkiye'de az
Was on the back foot.
Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor.
önce
Herkes konuşuyor.
klasik zaten konuşalım.
Bari biz de konuşalım. Ne yapalım?
Yani virüs hakkında mı konuşalım yoksa bunu fırsatçılığa çeviren insanlar hakkında mı konuşalım?
Played out to the wing. Now here's the through ball.
10 liralık kolonyayı 100 liraya satan hakkında mı konuşalım? Bilmiyorum yani.
It's a brilliant interception.
Hakikaten yani ülkemizde müthiş bir fırsatçılık var.
And it's Toni Kroos.
Var.
Over to the left.
Kolonya olayı olsun, dezenfektan olayı olsun, maske
Tries a through ball.
Tabii.
He gets up to head it!
olayı olsun.
2 yaptık bu arada.
World class Karim Benzema!
Ya ben seni konuşturayım diyorum kardeşim.
<laughs> Artık kolları
And with that
Ama
değiştir.
goal comes
sen
Şey olsun.
comfort.
bana böyle tutturuyorsun. Nasıl olacak?
Havaalanında patlama olduğunda
An absolute gem of a cross. It made the header simple.
Taksicilerin muhabbeti mi?
evet, devasa fiyat söyleyen taksiciler olsun.
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
Evet.
But that was beautifully met.
Yani bir o faul mü?
It really was.
Hayır, vermedi.
Ya deprem olayında bile biliyorsun işte kiraların iki katına çıkması,
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be
Aynen öyle.
nakliye fiyatlarının yükselmesi.
able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
Yani bunlar bizim
Surely they'll manage. Massive lead!
3 oğlum olmadı.
ha,
Oh, he's got that all wrong,
Olmadı.
bunlar gerçekten bize yakışmıyor millet olarak.
and it's a penalty.
Ya yakışmıyor.
Barcelona have given away a penalty to increase the lead.
Bir grup fırsatçı var. Tabi bu penaltı.
Aa, penaltı vermiş.
Ha şimdi o zaman penaltıyı burada biz arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz.
Ne alaka?
Maalesef nerede o? Birinci turda mıydı? Ha. Yani şu şekilde atabiliyorum ben ama çakal baktı. <laughs> Baktı.
Good save, really well read.
Baktı baktı ulan var ya.
Bakacağım tabii, ne zannettin?
Tüh.
<laughs>
Vallahi hiç görmedim. Son anda vurduktan sonra gördüm. Vay arkadaş gitti penaltımız ya, biliyor musun? Çok üzüldüm.
Tam da penaltı. Bir dakika geri gel.
Hop.
Sen geri gel.
Sen geri gel.
Sen de top.
Pasa basıyorum. Pasa bas.
Yok, yuvarlığa bas.
Ama yuvarlak onayla diyor. Ne oldu? <laughs> Heh. Taraftarı seçin. Okey. Doğru değil mi?
Şu anda orada, evet.
Tamam. Gitti penaltım da gitti.
Ama penaltı olduğunu sen bile anlayamadın yani.
I had a gut feeling they missed the penalty, but they have to find the
Niye penaltı verdi?
Evet, ben de anlamadım.
gutsiness themselves from here.
VAR'a niye gitmedi?
Var. 2018'de var mıydı?
Cristiano Ronaldo, and he's cut it out.
<laughs> Yok. Biz biraz teknolojimiz düşük kaldı bu konuda.
<laughs>
Ne yapalım?
Marco Asensio.
Biz de bundan zevk alıyoruz.
Aynen.
Puts in a cross.
Vur kafayı, 3 oldu.
Yapma gözünü seveyim ya.
Penaltıyı affettirdi, 3 oldu.
Rampant!
Müthiş bir kafa.
Hakikaten yani şu 6-1 rövanşında kaybedersem çok üzülürüm.
Butter! They have done it again! A great delivery and a finish to match.
Evet.
Niye oynayamıyorum ben Barcelona'yla?
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to
Onu çözemedim ya.
Yani Barcelona mı yoksa deplasman falan muhabbeti benim dediğim gibi bir sıkıntı var.
direct it exactly where he wanted into that net. I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
Hücum yapamıyorum. Aa, taç benim değil mi?
Yok benim.
Aa, hakeme bak,
Three without reply.
Evet,
This is
satılmış hakem.
konumuza gelecek olursak ne diyorduk?
becoming a stroll.
Fırsatçılardan konuşuyorduk.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Aynen yani biz ki Türk milleti
Ronaldo spreads it towards the left. Looks to shoot!
At lan.
Alcacer.
misafirperverliğimizle, insancıllığımızla
Ya tabii ki yani
Better of his opposite number.
bilinen bir millet olarak bunların
And the shot! And he should have made
işte dediğim gibi %5'lik bir grup
olması beni şaşırtıyor.
it four.
belki bunları yapıyor ama
Well, Peter, I would say it was worth a try.
önemli yerdeki yani dediğim gibi taksi mesela ya da mülk sahipleri
Evet. Evet.
Strong punch.
Ya tabii bunu bir de toplumun tamamına genel kanı olarak yaymamak lazım.
bunlar böyle yapınca tabii yaymamak, tabii canım ne
Yani
It's gone out of play.
kesinlikle yaymamak lazım.
belli bir kesim yaptığı şeyi genele
Evet.
And it's Lucas Vasquez.
yaymamak gerekiyor.
Out again for a throw-in.
Yani az önce onu söyledim. Şimdi 6. az önce okudum. Virüs vakasında 6.
Lucas Vasquez passes it through.
kişiye erişmişler. Şu an 6 kişi.
Bugün itibariyle.
Plays it out wide now.
Evet.
Great leap!
Evet, 4 oldu.
Ya yapma kaleci, yapma gözün.
Bacak arasından geçti.
Ya bu nasıl bir şeydir arkadaş
Too easy!
Bu arada şeyi söyleyecektim.
ya?
They are in danger of disappearing out of sight.
İnanamıyorum ya.
Kabe'den şeyden gelen,
A deflection may or may not have made a
Ümre'den.
Ümre'den gelen kişiler.
difference. Little matter, it is his.
Bayağı da bir insan daha gelecekmiş.
Hı.
Oradan gelen insanlar rastlamışlar.
And it's Cristiano Ronaldo.
Evet, onlar da herhalde karantina süreci olacak onlarla ilgili.
14 günlük bir karantina gerekiyormuş diyorlar.
Ronaldo plays it out to the wing. Marco Asensio.
Allah sonumuzu hayır etsin diyelim.
Alcacer. Rakitic goes looking.
Yap bir şeyler Messi ya.
Allah Messi de bir şey yapamaz, kimse yapamaz.
He's got away.
6-1'in rövanşını gol yemezsem eğer, aman çocuklar, aman aman aman
Alcacer. Shapes to shoot.
Gol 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 gol.
aman.
İşte gol. Geldi gol.
Given such an open invitation, he was always going to shoot.
Beklenen gol.
Ya
Bu beni biraz
Yeah, and
olmadı bu.
daha
teamwork was key to that.
Bu olmadı.
umutlandırdı.
Beautiful piece of engineering to set him free in the box.
It's Luis Suarez!
Aman aman aman.
That's a waste.
Gelişine vurdum ama olmadı.
Yani iki yersem sıkıntı. 4-1 benim için gayet yeterli bir skor ilk yarı için. Benzema pası veremedi.
Well, that's been won straight back. Now it's Messi. Looks to slip it through.
Oo.
Çok güzel bir duvar pası.
He's left his man.
Muhtemelen pas verecek.
He's had a shot!
Toni Kroos.
Geçmedi.
Benzema.
Takım geçmedi.
Now the pass.
Arada takıldı.
Going through. Room for a shot. Benzema. He'll have a hit.
Yapma be! Yapma be!
Oh, class!
Yapma kardeşim ya.
Karim Benzema!
Yapma ya.
5 dedik. 5'i bir yerde.
Yet another goal in
Of. Şaka gibi ya.
Ve evet, son dakika golüymüş.
half-time. Well, that moved on.
Yani 15 tane şut atmışım.
It was breathless stuff. It's been one-way traffic here after the first 45 minutes.
Arkadaş sadece 3 tane atmış.
A relentless barrage
Neyse ikinci yarı inşallah bir gol daha
Evet.
looks set to continue.
atarsam birazcık daha şanslı olurum
Benim
Second half gets
gibime geliyor.
hedefim en az 8 yapmak.
underway.
Barcelona now need to set about their task very professionally. If they do, then the chances will come, and from there, the focus will zoom in on their finishing.
Ben bir gol daha atarsam zaten senin...
Bu olmadı. Bu olmadı.
Great ball, has a hit!
Kaleci aman aman aman.
Gol! Gol, gol, gol! İkinci yarıya golle
Aman.
The finish in the end, what do you think,
başlıyorum.
Bu olmadı.
Jim?
There's the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
Şimdi rövanş alabilmen için 3 tane daha atabilmen lazım
I think he
3
galiba.
was gifted that goal.
tane. Ay, bu 2 yemem çok kötü oldu be.
His reputation should have been warning enough for them.
Bir çalım.
Barcelona grab a goal, but it's hard to see it as anything much more than a
Aferin.
Birazcık daha savunmaya ağırlık
consolation.
Ronaldo bir çalım attı.
He's got away.
vermemiz lazım.
Ronaldo bir çalım daha attı Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Oh, full-blooded challenge, and it had to be.
Ronaldo olmadı.
Ronaldo not one to pass up the chance to run up the defence.
Mükemmel kaydı.
Hayır.
He loves those duels.
Faul yok mudur orada?
It opened up really nicely when the defence got all tentative then.
Uzun bir pas savunmanın arkasına doğru aldı Suarez.
They were cautious in making contact, but safe in numbers.
Ah!
Defans emin ellerde.
Timely intervention.
Haydi Kroos. Müthiş bir çalım.
Kroos tries running with the ball at his feet, looking to force his way through.
Kroos. Ronaldo top istiyor. Ronaldo'ya ver. Ronaldo bir çalım. Ronaldo ikinci çalım.
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on breaking.
Şimdi uzun bir pas.
Oh, terrible pass.
Vurdu! Olmadı! Aman tanrım. <laughs>
Jordi Alba.
Olmasın.
Benim için çok kritik.
Philippe Coutinho.
Olmasın. Lütfen olmasın.
And it's Luis Suarez. Jordi Alba.
Tam sağ pres.
Hayır ya. Çekemedim topu. Hayır ya.
Modric. Ball's loose, who's getting there?
Dediklerimiz hiçbirini yapamıyorum.
Forward it goes.
Harika.
Ama yine de iki gol
Sol tarafa verdik.
Played out to the right.
bulmam benim için gerçekten iyi oldu. İkinci yarıya golle başlamam mükemmel oldu.
Pinged forward. Modric.
İnşallah yemeden bir gol daha atarsak moral olarak da
Truthfully, it was hard to see any better outcome there.
üstünlüğümüzü koruyacağız.
Out to the left it goes.
Evet, bir orta. Şöyle.
Jordi Alba up for the...
Boş.
Kaleci aman. Haydi Varane.
Aa, bomboş pozisyon karşı karşıya.
Varane passes it forward.
Bunu nasıl atamazsın ya?
Deli divane.
Olmaz böyle bir şey. Olmaz böyle bir şey.
Looks like a good ball through.
Uuu, çok güzel bir duvar pası.
Can he finish?
Tadiç.
Gol!
Aman çocuklar, aman çocuklar.
Gol! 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 Gol!
Henüz dakika.
İkinci yarıya çok hızlı başladım.
Perfect placement.
2 gol.
The one place the keeper couldn't reach.
Abi onu döndürmemek lazım. Döndürdü. Aa, 5-3 olmuş.
Now that's what I call finishing, right in the corner.
9 yapman lazım.
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time waiting things up.
Oha, imkansız lan. Abi
That's a cracking goal.
Çok güzel bir duvar pasıyla geldim.
So, just a consolation, or is there a way back from here?
Aa, ne yapıyorum ben ya? Pas atacağım oyuncuya konsantre olunca önümdeki topu göremedim.
And it's Toni Kroos.
Olur böyle şeyler.
Cristiano Ronaldo, he's gone for it!
Hayır, Ronaldo'yu çevirmemek lazım. Hayır.
Ah be.
Korner.
And that would have been some goal.
Olmadı. 9 da olur ya, aslında niye olmadı?
Well, the run was really impressive. The finish was depressive, and expectations were not.
Bir kafa.
Hits one! Another chance!
Ah be.
Hayır, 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 hayır.
Oh, nearly.
Ya.
Nearly is nothing.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
Bizim bir arkadaş daha vardı. Bağlı kol olmayan kolona veriyorduk. Gol attığını falan sanıyordu,
<laughs>
Gets a good foot in there.
seviniyordu.
Evet. Oynadığını zannediyoruz değil mi?
Modric.
Merten McDonald's'ta yapmış. <laughs>
Ay.
Benzema looks to slip it through.
O zaman NBA mi oynuyorduk biz?
Helps available out wide.
NBA oynuyorduk.
Sayı atıyor.
Well read, he sorted that out.
Kendinin attığını sanıyordu, seviniyordu falan.
Aa. <laughs>
It's Marco Asensio. In comes the cross.
Ah be.
Busquets plays it forward.
Bir de bir arkadaş daha var. <laughs> Şey yapıyorduk ya.
Ne?
And it's Cristiano Ronaldo.
Pozisyonda.
Ne günlerdi be.
Ne günlerde şey yapıyoruz.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Diyor bir şey yapmıyorduk da hani şu pozisyona mesela ben diyor ki pas verecek diyorum. Diyor bana karışma. <laughs> Karışamazsın bana.
Tries a through ball. Suarez pumps it into the area.
Adamın yapacaklarına karışmamak gerekiyor.
Cut out in the nick of time.
Bir duvar pası da mükemmel aşırtma.
Luis Suarez.
Hayır olmadı. Hayır, hayır, hayır.
Again, let me mention what a wonderful stop the goalkeeper pulled off there.
Gerçekten çok güzel paslaşma ceza sahası içinde.
Really wonderful.
Kale, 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 kale al onu.
Chip through.
Ben bir gün Mehmet'e 10-0 yendim ya.
Güzel.
Ne diyor sana?
Dino.
Sen de mi on atacaksın bana?
Coutinho.
10-0 yenmiştim.
Now the pass.
Bir 7-0'ın rövanşını mıydı?
Suarez looking to get
Neydi?
Sen de mi on atacaksın?
on the end of this.
<laughs>
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Allah Allah. 5-1'den sonra aa Mehmet şey diyordu.
Suarez, he's had a go!
Gol, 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 gol.
Haydi 5 Mehmet şey diyordu.
Gol.
Ben dedi ilk 4 golde mi ilk 5 golde ilk 5 golden sonra bıraktım.
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up
<laughs>
Neredeyse bu maçı döndürebilirim.
then. It was both careless and
Vallahi döndürebilir.
5-1'den ikinci yarıda
costly from where I'm sitting.
Şu orta önemli ortalık.
5-4'e geldim.
Up he gets!
Kafayı vurduydu.
Hayır, hayır. Bu kadar basit gol olmaz.
He scores!
Bu kadar basit gol olmaz.
Just so calm under pressure.
Yani şöyle bir tane duvar paslı çalım mı falan golün yok yani.
Oh, this fella's as slippery as an eel the way he freed himself to score. I
Şey dedi.
Geçiyorsun.
mean, for that defence, it
Net bir golün yoktu
Net
was a case of
ya.
bir golün yok.
10 tane
now you've got him,
<laughs>
atmışım net bir gol.
now you don't.
Net bir golün yok. Orta gol.
Look, it's a whole different ball game now, Peter, and it's a test of how they
İzleyin arkadaşlar. Yorum yapın lütfen.
<laughs>
manage affairs from here.
Bir benim attığım gollere bakın. Bir de arkadaşın attığı gollere bakın.
Sergio Ramos does well to read it and intercepts.
Haydi 7 yapmam lazım. Ronaldo'ya verdi.
No complaints about that challenge.
Ha, oradan vurulmaz ki ama.
Robust but fair.
Gets it back. And it's Modric.
Hayda.
Cristiano Ronaldo really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Yine mükemmel bir paslaşma. Messi aldı topu önüne.
Suarez plays it wide.
Ceza sahası içine girer mi?
Net bir şekilde. Net bir şekilde.
Barcelona have themselves a corner, I think. Yes, they do.
Top kornere çıktı. Kaleci Şükrü'den
Fists it away.
oradan ilk çalımını yaptı.
Ronaldo not easily shrugged off the ball.
Roberto arkasını aldı. 2 yaptı.
And he's a big chance.
Oo.
Must and the finish!
Vurdu. Gol oldu. Mükemmel bir gol.
Ya indirmem lazımdı orada.
Ronaldo!
İndirmedin, indirmedin, indirmedin.
Mükemmel.
Hata bende.
Surely now beyond all doubt.
Neyse. Şu
Tarih
Well, none of us were
anda
yazar bu golü.
exactly sure how that was going to end up then, but I'm delighted to see
ilk maçın skoru 6-1.
Evet.
such a happy ending after such a splendid dribbling run.
3 farkla yenildim.
I mean, he really
Yani
Elendim ya.
did fool that defence into wondering what he was going to do next.
Yenildim. Elendim diyor. Haydi. Uzun bir top atlatalım.
He's made it three.
3 tane daha gol
Quite a day at the office
Ronaldo'ya attı.
atması lazım şu an bana.
for him.
Oh, he's been unstoppable in
İmkansız o da.
O da zor gözüküyor.
this match.
Ronaldo geldi.
Every single time he's been in
Ronaldo yine bir çalım yaptı.
Yani şu an bana psikolojik baskı yapıyor da olabilir.
possession, he's looked a threat.
<laughs> Olabilir.
Daha önce çok yaşadık böyle şeyler.
Ah be. Hadi oğlum. Oh.
Now it's Luis Suarez. Lobs it in gently.
Aa, çok mükemmel bir pas.
Good ball over the top.
Kaleciyi açtım.
Luis
Ve
Aşırtma, çok
Suarez!
harika bir gol.
mükemmel bir gol.
That is simply
İşte izleyin yani, bu golleri
Yanlış yaptım.
superb!
izleyin arkadaşlar. Yani
Yanlış yaptım.
Sumptuous finish, an absolute joy!
mükemmel bir gol. Kalecinin açıldığını görüyorum. İnce bir aşırtmayla topu ağlara gönderiyorum.
They are right back within touch!
Oh, it's lovely to see the art of disguise alive and well.
Oh, he's caught him there, it's a free kick.
Ne oldu be? Free kick mi?
Ne diyorsun rövanş için?
Yani istediğim skor 7 idi evet ama 5 tane yemeği ummuyordum.
Rakitic. Roberto. Alcacer decides to play it back.
Defans yapamadım. Ofans yaptım.
Ya
Barcelona, who have
Söyleyeceklerim bu kadar.
burada benim hakkımı da yememen lazım.
here their final chance.
Evet.
Mükemmel paslaşmalarla mükemmel goller bulduğuma inanıyorum.
Evet. Tebrik ediyorum. İyisin.
Ah.
Hadi hadi kaleci. Hadi Navas. Hadi oğlum. La atlama lan.
Marco Asensio.
Hadi Ronaldo. Hadi 8 olsun.
Bol gollü, zevkli bir maç oldu
Cristiano Ronaldo.
Çok zevkliydi.
gerçekten.
It's a loose ball.
O açıdan memnunum.
Digne. Sergio Busquets.
İlk yarı biraz 5 gol yiyerek
Brushed off the ball there.
Ya evet ya. Çok iyiydim ilk yarı.
hayal
Ne
Modric.
kırıklığı yaşadım.
olduysa.
Toni Kroos.
Ama ikinci yarı maçın başında attığım gol beni gerçekten motive etti ve sonunda da 5 gole ulaştım.
Cristiano Ronaldo. Jordi Alba tries to get it forward quickly.
Evet.
Ah, çok kötü bir pas. Neyse, maç bitti.
Hadi be.
Tebrik yerini bekliyorum.
Time is up, and there goes the whistle.
Tebrik ederim ama senin de beni tebrik etmen. Yendim.
The players certainly gave it everything,
Yensen de yani sonuçta iki eleme,
Evet.
just didn't get the break.
iki maçlı bir
Terrific support, terrific effort,
Evet. Averajdan kaybettim.
averajdan
but the wrong
Diğer
yani.
outcome.
maçlarda eğer isterseniz arkadaşlar
Thoughts on what we've just seen?
Yeah, and we know that derbies can often make predictions look silly.
yazın biz oynarız. Sıkıntı yok. <laughs>
They can take on a
Eyvallah, görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere.
personality of their own, and